Kanka, ben hiç çalışmıyorum ya. Sadece dün bir deneme çözdüm. Bugün de şöyle bir paragrafları gözden geçirdim. Bunların hiçbiri sayılmaz. İşte tam olarak bu. LGS'de uzak durman gereken arkadaş tipi karşında. Görünüşte rahat, umursamaz, ben hiç çalışmıyorum havasında ama geceleri gizli gizli test çözüyor. Sen sabah denemeye giriyorsun, o senden 3 sayfa ileride. Sonra sen kendi kendine diyorsun ki ben neden yetişemiyorum? Cevap basit. Çünkü o gizli görevde. Ama bu sadece bir. Bir de ikinci tip var. Boş ver ya. Daha çok var tip. Bu arkadaş seni yavaş yavaş geri çeker. Fark ettirmeden bugünlük çalışmasan ne olur der. Bir gün ara verirsin ama o bir gün dediğin şey ertesi hafta olur. Ertesi hafta zaten çok geçmiştir ve bir bakmışsın LGS kapıya dayanmış. O hala daha çok var diyor. Kanka, senin o çok çok var dediğin zaman dilimine ben de taşınabilir miyim acaba? Üçüncü tip ise sürekli şikayet eden negatifçi tip. Bu konular çok zor. Ben yapamayacağım. Zaten herkes çok iyi. Bu insanlar senin motivasyonunu emer. Sanki görünmez bir şekilde enerjini çalıyorlar. Ama unutma, sınav sadece bilgiyle değil, moralinle de kazanılır. Sen pozitif kaldıkça LGS sana daha kolay gelir genç arkadaşım. Ve son olarak negatif hikayeci. Benim kuzen çok çalıştı, yine kazanamadı. Tamam da o senin kuzen kardeş. Sen o değilsin. Herkesin hikayesi farklı. Herkesin zamanı farklı. Senin hikayen daha yazılmadı bile kardeşim. O yüzden bu yıl sadece test çözmeyi değil, çevreni de iyi seçiyorsun. Yanında seni yavaşlatan değil, motive eden insanları tut. Doğru arkadaş, hadi bir test daha çözelim der. Yanlış arkadaş, bugünlük yeter der. Hangisini dinleyeceğin senin sonucunu belirler. Unutma, bu sınavda sadece çalışmak değil, kiminle yürüdüğün de fark yaratır.